Arkadaşlar artık bu üçüncü e, şeyim, çekişim. Bunun her defasında bir hata oluyor. Yani özür dilerim artık. Tepkileri kendim gibi vermeyeceğim. Arkadaşlar bu günlere nasıl Aternos çok mu iyi, çok iyi bir server yaratırız, yaparız. Beleş hem, hem mod kurabiliyorsun, hem bir şey, hem plugin. dört RAM'ı var bir de, of lagı sıfır, hemen açılıyor. Yani çok iyi arkadaşlar, çok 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 iyi. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi beni bir dinleyin, tamam mı? Şimdi şuraya bakın, benim yazdığımı yazın.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now.
İnin aşağıya.
To that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground.
Arkadaşlar şurada M C Server Host yazıyor.
Wait, even when I'm feeling down, even when I don't know what is right, I'ma pick a side, I will decide my fate and I
Şu an tıklayın. Arkadaşlar bu arada bu, bu benim ilk videom. Böyle videolar sonlarınızı çözmem, e, yani böyle videoların devamı sorularınızı e, yorumlarda cevaplamam için arkadaşlar lütfen bana motive için destek olun. Like atın bir tane, bir saniye ayırınız. Bir saniye ayırınız. Like atın. Hadi zorlasak iki saniye bir like, bir abone arkadaşlar. Yani çok bir şey yok. Yani lütfen, lütfen. Tamam. Şuraya crackli veya orijinal Minecraft ismini yazıyorsunuz. Haydi. Şuraya e-posta adresinizi, şifrenizi, tekrar şifrenizi buradan captcha yapıyorsunuz. Arkadaşlar giriş yaptıktan sonra şu, şu sizde gözükmeyecek. <clears throat> Gözükmeyecek şu. Buradan sizde sadece bu gözükecek. Buna tıklayın. Şuradan Bedrock var, Java var, Proxy var. Buradan plugin, modlu falan devamı için destek olun lütfen. Yani bunları göstermem için. Piper seçiyoruz. Ben kendi kanalınıza kalmış. Ben plugin'i göstereceğim. Şuraya altı karakterle
Been through some injuries, mentally and physically, studied them religiously, so I don't repeat history.
bir şey yazıyorsunuz. Altı karakterle olması lazım. İsim, I P, işte ne istiyorsun.
And people won't admit to me, they don't want a victory, bad enough to get
Let's Play'e basıyorsunuz.
Arkadaşlar böyle bir yer açılacak. Buradan şuna basıp açalım. Şu restart, şurada kapatıyor. File mana file yazıyor. Şuna tıklayın. Plugin eklemek için buraya tıklayın. Plugin içinde şuraya istediğiniz plugin ismini yazıyorsunuz. Ben eklemedim. Çıktı şurada pluginler. İndirdikten sonra şuraya atıyorsunuz.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right.
İşte attıktan sonra sürümünü de bu arada doğru belirleyin.
We were so young, we were so dumb. We would get drunk, up, we were okay, we were alright.
Şuradan da
Staying awake till the sunrise.
arkadaşlar ikonu belirliyorsunuz.
We were in love, couldn't stop us, like a good drug.
Şuna tıklayıp veya işte burada bir şey yazıyor.
We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art.
Bu arada girmeyi denemeyin, bir I P işte.
Think with our hearts, stare at the stars.
<clears throat> Neyse arkadaşlar, şurada tıklayıp
We were never apart. Drinking too young, way too much fun.
şuraya da insan invite yapabiliyorsunuz.
Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Devamı gelmesi için, part iki gelmesi için lütfen ama lütfen beğenin. Abone olun. İlk videom arkadaşlar. Destek görürse daha böyle videolar da gelmeye devam edecek. Bundan daha iyileri belki gelecek, beleş olanlar. Sanmıyorum ama işte siz benim daha çok beleş sorularınız, sorunlarınız falan yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Now I remember everything.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.